Serebrovasküler hastalığı vardır veya evde bakım hastalığı var, evde bakım hastasıdır. Beslenmesi bozulur, bulantı kusması olur. O durumda hastanemize başvurunca e, gerekli kriterleri yerinde ise o zaman palyatif bakımımızı alıyoruz. Aynı zamanda kanser hastaları da ağrı tedavisi ve kanser e, tedavisiyle ortaya çıkan yan etkilerini en aza indirgemek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Palyatif bakım e, Nisan ayının ortasında on beş Nisan'dan itibaren faaliyete geçti ve o günden beri aktif olarak hizmetlerimizi götürüyoruz. Evde bakım hastalarından doktor hanımla, Doktor Fulya Hanım'la bağlantıya geçiyoruz. Genel durum bozulan olursa onları buraya yatırıyoruz. Hasta yakınlarına evde bakım, evde neler yapmaları gerektiğini, hastanın ağız bakımından e, temizliğine kadar, aynı zamanda eğer ki beslenme problemi varsa bununla ilgili neler yapabileceklerine dair bilgiler veriyoruz ve e, bir protokol belirleyip o hazırladıktan sonra da eve yolluyoruz. Yani palyatif bakımda, palyatif bakım bir anlamda yoğun bakımla ev arasındaki bir süreç oluyor. Hastaların hazırlanmasıyla ilgili. Palyatif bakım kesinlikle hospis değildir. Hospis artık hayatın son döneminde olan, en son döneminde hastanede yatacak olan hastaların bulundurulduğu yerlerdir. Türkiye'de hospis benim bildiğim kadarıyla yok. O daha çok yabancı ülkelerde var. Palyatif bakım dediğim gibi eve hazırlık aşaması oluyor. Hasta yakın, hastalar açısından özellikle uyku bozuklukları oluyor. İşte özellikle kanser hastalarında psikolojik destek gerekiyor. Onlara psikiyatri hekimimiz e, konsültasyon istiyoruz ve onlar yardımcı oluyorlar. Asıl e, sıkıntı bir de hasta yakınları, çünkü hasta yakınları onlarla beraber yaşamak zorunda olan bu sıkıntıyı aynı zamanda onlar da çekiyorlar. Bunları e, bu hasta yakınları da psikologlar aracılığıyla haftada üç gün psikologumuz geliyor, hasta yakınlarıyla konuşuyor. Eğer ki gerekli görülürse bu durumda psikiyatriye yönlendiriyor. Hastalarımız yaşlı hastalar, seksen doksan yaş civarında olan hastalar. E, zaten Sinop'ta ilk başta açarken de yoğun bir e, talep olacağını bekliyorduk. Çünkü yaşlı hastaya bakmak gerçekten zor. Çeşitli kronik hastalıklarla beraber olduğunda. Biz dediğim gibi hani o an sıkıntısı neyse, ağrısı varsa ağrısını çözüyoruz. Bulantı kusması varsa onu çözüyoruz. Beslenme problemi varsa onu çözüyoruz. Sonrasında da evine yolluyoruz.
Ee, bir tane anestezi uzmanı ben, ee, bir tane pratisyen hekimimiz, e, on üç tane hemşiremiz var, aynı zamanda beş tane de personelimiz var.
Evet.
Ee, İnanın hemşire hanımlar olsun, e, sağlık, e, yardımcı sağlık personelimiz olsun, hepsi canla başla çalışıyorlar. Çünkü e, önemli olan hasta yakınına burada eğitim vermek. De eve gittiklerinde acaba dememeleri ki biz zaten hastayı eve yollarken onlara ulaşabilecekleri telefon numaralarını veriyoruz. Hangi gün, hangi saat olursa olsun palyatif bakım ünitemizle bağlantıya geçebiliyorlar. Sıkıntı varsa önce acile başvurup acilden de biz kendi ünitemize alıyoruz. Hasta yakını gördüğüm kadarıyla memnunlar. Yani böyle bir ünite olmasından. Çünkü tek kişilik odalar. Burada amaç hastanın ve hasta yakının konforu. Yani bizim amacımız e, yaşama yıllar katmak değil, yıllara yaşam katmak. Yani palyatif bakımın prensip bu. Konforu sağlamak, kaliteyi sağlamak. Ee, gördüğüm kadarıyla da hasta yakınları memnunlar. Sürekli sirkülasyon var çünkü şöyle, yani hasta uzun süre yatırmıyoruz. dört gün beş gün tedavilerini e, düzenledikten sonra, e, hasta rahat olduktan sonra hastayı mutlaka evine yolluyoruz. Çünkü bu hastalar bir de hani yaşlı hastalar biliyorsunuz evde olmayı tercih ederler. Hani pek de hastanede kalmak istemiyor. Biraz toparlanınca biz gidelim diyorlar. Hasta yakınları da aynı şekilde. Ondan sonra evlerine geçiyorlar zaten.
Veriyorum. Çok memnunuz. Bir haftadır buradayım. Gerçekten vesile olana da çok teşekkür ediyorum. Şimdi yeni açılan bir yer.
Evet.
Tabii oturuşu da çok güzel. E, hasta bakıcısından e, yani sorumlu hemşiresine kadar hepsi çok iyiler. Çok güzel.
Başka bir şey var mı?
Hiçbir şeye ihtiyaç yok yani. Doktorları bir kere yani insan olarak çok güzel. İnsan olmaları çok önemli.
Hı, teşekkür ederiz.
Yani söyleyebileceğim en güzel kelime insan yani çok güzel. Doktor olarak da her şeye yaklaşımları güzel. Yani derdimi ben söyleyebiliyorum. Annemle ilgili konuda da sağ olsunlar çok yardımcılar. Her konuda yani be- belki e, bu kadar tedaviyi daha önce görseydi daha iyi olurdu.
Tabii.
Çok teşekkür ediyorum kendilerine.
w w w nokta vitrinhaber nokta com Sinop'un haber vitrini.